Herkese merhaba arkadaşlar. Bu sefer Etsy'den Facebook Marketplace'te en çok satan ürünleri bulup bu video içerisinde nasıl satıldığını sizlere gösteriyoruz. Benim adım Akın. Sizlere e-ticaret üzerinden hem kendim hem takım arkadaşlarımla beraber daha çok satış yapabilmeniz için yardımcı olmaya çalışıyoruz. Bu eğitim videosunda da arkadaşlar sizler nasıl Etsy'de en çok satan ürünleri bulabilirsiniz? En çok satan dükkanların en doğru ve güzel ürünlerini nasıl kendi Facebook Marketplace'inize listeleyebilirsiniz? Ve bunları yaparken bunların takibini nasıl kontrol edebilirsiniz gibi özel bilgileri bu video içerisinde sonuna kadar izlediğinizde bulacaksınız. Şimdi öncelikli olarak Etsy platformunu bilmeyen arkadaşlar için Etsy genellikle şu an son 10 yılda gerçekten Amazon ve eBay ile kapışacak kadar inanılmaz derecede büyüdü ve inanılmaz derecede organik ve handmade yapan, yani el işi ürünleri yapan satıcıların inanılmaz derecede rağbet ettiği, özellikle Türkiye'den normal ev hanımlarının kendi el işçilerini normal yapmış oldukları o güzel patikleri ya da yastık yorganları gibi özel sabun gibi malzemeleri bu platformda inanılmaz derecede tüm dünyaya satışını gerçekleştirdik biz. Hem takımımız hem öğrencilerimizle beraber. Ama şimdi buradaki sahnede şöyle bir şey aklıma geldi. Yani bu çok güzel satış yapılıyor ama eğer benim gerçekten bunları yapacak yeteneğim yoksa illa birisini bulup anlaşmak da istemiyorsam ne yapabilirim diye bayağı bir düşündüm. Çünkü şöyle bir durum söz konusu. Hem birisini bulacaksınız, hem onunla sürekli diyalogta olacaksınız, hem de onun yeteneğine karışacaksınız. Haliyle sanatına zarar veriyorsunuz. Benim kendi düşüncem. Peki ne yaptım? Ben dedim ki bu yine yapmaya devam etsin. Benden bağımsız bir şekilde ben onun ürünlerini marketlemeyi iyi bildiğim için ben onun ürünlerini alıp sanki ben yapmışım gibi yine satayım ve satıldığı zaman ondan alıp onun vermiş olduğu bütün o paketleme, ürünü gönderme, kargo gibi işlerle onlar uğraşsın. Ben sadece bunlara ürünü göndereyim ve müşterime göndereyim. Yapacağım tek şey bu arkadaşlar bu videoda. Fakat aslında asıl soru şu. Tonlarca o kadar ürün varken neden bizden alsınlar ya da doğru ürünü biz nasıl buluruz? Doğru ürünü nasıl bulacağınızı şimdi göstereceğim sizlere arkadaşlar. Öncelikli olarak eRank'e geliyoruz. eRank benim Marmayat'la beraber Etsy ticaretinde kullanmış olduğum iki tane ana yazılım arkadaşlar. Ücretsiz versiyonunu da kullanabilirsiniz ama buradaki senaryoda benim 5 ya da 6, herhalde 6 civarı bir dolar ödemiş olduğum aylık bir aboneliğim var bu eRank'e. Bunun sayesinde inanılmaz derecede bana şeyler geliyor. Şimdi ben ne yapıyorum arkadaşlar? Bu sağ taraftan geldiğiniz zaman top 100 seller'a geliyorum. Yani dünyada en iyi Etsy satıcılarına gidiyorum. Ne uğraşacağım ki diğerleriyle? Çünkü bir şeyi rakamsal olarak birileri bir şey başardıysa bunlar arkadaşlar şans eseri değildir. Yani dünyanın en iyi satıcısı şans eseri olamazsınız. Peki ne satıyorlar? Bir de nerede satıyorlar? Ben şimdi örnek olarak İngiltere'deki bu dükkanıma gideceğim için burada İngiltere'yi seçiyorum ve burada Linen diye bir arkadaş varmış. Şuraya geliyorum.
Landy arkadaşın dükkanına bakıyorum. Bayağı iyiymiş. Sattığı ürünlere bakıyorsunuz. Burada gidişata bakıyorsunuz. Ne zamandan beri gelmiş. Ne kadar çok satıyor. Trafikler nereden geliyor arkadaşlar. Ve trendler şu an analiz ediyor. Ben açık konuşmak gerekirse hiçbir zaman bir taneyle yetinmiyorum. Birkaç tanesinde bakıyorum. Farklı kategoriler çünkü. Bakın party decoration, anime ve diğer bütün dükkanlara bakıyorum. Şimdi Line'nin ortalama olarak yapmış olduğu satışlar, tıklanma oranı ve ürünlerinin başarısını görebiliyorum burada. Neler kullanıyor? Hangi keywordleri kullanıyor? Zaten bu eRank'te genellikle keyword ile alakalı inanılmaz kapsamlı bir uygulama. Eğer e-ticaretle uğraşıyorsanız ve kelimelerle ilgili bir şey varsa kesinlikle bakın. Şimdi buradaki senaryoda bizim burada dükkanlara bakıyoruz. Hangi kelimeleri kullanıyor, hangi ürünleri kullanıyor ve ben şu an en son olarak arkadaşlar bütün dükkanlara hızlı bir şekilde bakıyorum. Burada yapmış oldu. Ne sattığına bakıyorum. Bakın burada Bad Beauty Personal Care Face Mask Covering %84 bu ürünleri satıyor. Şimdi ben ne yapacağım? Burada şu inanılmaz derece mask ve face mask trafik alıyor arkadaşlar. Google'da ne kadar araştırıldığı çıkıyor. Çok detaya girmenize gerek yok. Aslında burada sizin için önemli olan tek şey arkadaşlar bu ürünlere gidip Etsy'de bulmak. Trendlerde araştırmak. Bakın ne kadar artmış pandemi zamanında uçmuş yani ürünler. Önemli olan nereye taş atacağınızı bilirseniz satış yapmama imkanınız yok arkadaşlar. Bakın burada tıklanma oranları ne kadar araştırılıyor, ortalama şeyleri. Bu Etsy platformu için doğru. Ama benim için önemli olan buradaki senaryoda ana kelimeyi bulup bu ana kelimeyi bu dükkanları Etsy'de araştırmak. Onu yapmak için de arkadaşlar tekrar buraya geliyorum ve burada keywords'leri gösteriyor. Benim şimdi top seller'a ihtiyacım var. Yani burada iki tane option gösterdim sizlere. Daha deminki gördüğünüz en çok hangi kelimeler aranıyor? Şu an market ne istiyor? Bunu ister Amazon'dan, ister CJ'den, ister eBay'den ya da farklı platformlardan koyabiliriz. Ama ben belki diyorum ki buradaki senaryo tamam, ben keywords'lerle uğraşmayayım. En iyi satıcı varsa gideyim onun dükkanında zaten ürünleri satıyor. Bu kadar para kazanıyor, dünyada en iyi satıcı olmuş. Bu Etsy platformunda 1700 tane satış yapmış. Bakalım ne satıyor? Gidelim arkadaşımızın dükkanına. O ürünlere sanki bende varmış gibi gideyim. Ben de listeleyeyim. Hemen bir tanesini açıyoruz. Bedboard'a bakıyoruz. Bedboard'un dükkanının analizleri burada çıktı arkadaşlar. Toplamda bu kadar satış yapmış. 7 yıla yakın bir dükkan. Amerika'da birinci sırada craft ürünleri satıyor. Handmade değil. Genellikle toptancıyla çalışıyor ve burada toptancıları var. Şimdi iki tane senaryo var arkadaşlar. Bu arkadaşın dükkanına geliyoruz ve şuraya tıklıyoruz. Ve buraya tıkladıktan sonra ürünün bütün açıklamalarını buradan bakabilirsiniz tabii ki ama bakın ne kadar ziyaretçi alıyor. Günlük 140-150 kişi buraya dükkana bakıyor. Toplamda kalpler ve diğer şeyler baktığınızda inanılmaz güzel bir ürün ve diğer ona yakın ürünler de burada. Şimdi burada görüyoruz arkadaşlar, ürün bayağı bir güzel gitmiş ve satılmış. Yani şu an <laughs> bakın ne kadar satılmış arkadaşlar. Şaka yapmıyorum. Evet, hem de 5 liraya. İki tane option var bundan sonra.
İsterseniz bu ürünün aynısını buradan benim kullanmış olduğum bir extension var. AliExpress üzerinde aratabilirsiniz. Daha ucuzunu bulabilirsiniz. Ki çok rahat bir şekilde aynısını burada 67 sente ben buldum. Sizler de aynı şekilde bulabilirsiniz. İkinci senaryoda da bu arkadaş bakın arkadaşlar, yavaş bir şekilde gösteriyorum. Ciddi olduğumu anlayan. Şu satışı görüyor musunuz? Bu satış arkadaşlar. 5 liraya satıyor. 5 pound'a yani, özür dilerim. Şimdi ne yapacağım arkadaşlar? Hiç uğraşmayacağım ben bununla. Bu arkadaş şu aşağı iniyorum ve Worldwide yapıyor mu? Deliver to United Kingdom. Benim müşterim, örnek veriyorum, İngiltere'de ya. Delivery updates available in basket. Yani evet ama baskete geldiğiniz zaman sizlere büyük ihtimal birkaç tane de ekstra delivery parası ödemeniz gerekecek. İsterseniz bu ürünü buradan listeleyin, isterseniz AliExpress'ten listeleyin. Ben buradaki senaryoda buradan listeleyeceğim arkadaşlar. Hemen yazılımımın sağ tarafına geliyorum. Option bölümüne tıklıyorum ve diyorum ki bana %50 her listelediğim ürünün üzerine koy. Save'e basıyorum. Tekrar buraya geliyorum Etsy'ye, sayfayı yeniliyorum. Şimdi en çok satan ürünü bulduk arkadaşlar. Dünya genelinde Etsy'de şu an horul horul herkes bu ürünü alıyor. Baktığınız zaman ne kadar <laughs> satış yapmış. Türkiye'de bunu belki bir pound'a 2 liraya ya da 3 liraya, belki 5 liraya satıyorlardır el yapımı. Sadece şu boncukları dizmek arkadaşlar. Tamam. Buraya geliyorum, yazılıma tıklıyorum. Akın Baba yazılımına. Akın Baba yazılımı direkt benim Facebook sayfamı açıyor. Ve hemen tekrar geliyorum arkadaşlar, buraya yapıştırıyorum ve bütün fotoğrafları açıklamalarıyla beraber saniyeler içerisinde buraya taşıyor. Ve yapmam gereken tek şey arkadaşlar, artık bu ürünü 8 pound'a sürekli olarak müşteriye gönderimini sağlamak. Bu kadar basitti arkadaşlar yapmanız gereken şey ve bu ürünleri next diyorum. Publish diyorum ve 30 saniye gibi kısa bir süre içerisinde dünyanın en çok satan ürününü ben de Facebook'ta şu an satıyorum. Peki ya siz? Peki ya siz ne satacaksınız? Gelin biraz daha değişik dükkanlara da bakalım. Sırf bu ürünler mi var? Bu yaklaşık şu an yüklenmesi gerekiyor. Gelin başka sonuçlara bakalım. Sonuçta her zaman şunu söylüyorum. Nereye bakacağınızı bilirsiniz. Neyi satacağınızı bilirsiniz. Siz sadece satmaya odaklanıyorsunuz ve ne istediğinize odaklanıyorsunuz. Ama hiçbir zaman müşterinizin ne istediğine odaklanmadığınız için dükkanınızda yeteri performans alamıyorsunuz. Ama bakabilen insanlar ki burada görmüş olduğunuz gibi skorlara baktığınız zaman average rank arkadaşlar, bunlar gerçekten çok önemli. Uzman olmanıza gerek yok ama en azından pazarın ve marketin ne istediğini anlayabilecek kadar kendinizi geliştirmeniz gerekiyor ki daha iyi paralar kazanabilmek için. Çünkü nereye olta atacağınızı bilirseniz oradan istediğiniz kadar balık tutma şansına sahip olursunuz. Şimdi buradaki senaryoda Ben tekrar geliyorum eRank'e. eRank'te bu arkadaşın en çok sattığı ürünler burada ve arzu ederseniz buradan yıllık hangi kategoriler üzerinde sattığını da detaylı şekilde filtreleyebilirsiniz. Ben şu an United Kingdom diyorum ve United Kingdom'da random bir kategori seçiyorum. Ve şu an inanılmaz derece açık ara farklı 50 bin sales yapan Sartor Mask'a geliyoruz. Sartor Mask ne satıyor? Maske satıyor tabii ki. Şu zamanda arkadaşlar Facebook Marketplace'te şu ürünleri satmak inanılmaz derecede çocuk oyuncağı. Tekrar ben geliyorum. Bu arkadaşın dükkanına geliyorum. Şurada hemen hızlı bir şekilde analitiklere bakıyorum. 171 bin görüntülenmesi var. İnanılmaz derece günlük 1000 kişi ziyaret ediyor Etsy dükkanını. Tabii ki Etsy'nin algoritmasıyla Facebook Marketplace'in algoritması aynı değil ama önemli olan şey buradaki süreçte arkadaşlar, bir şey talep ediliyorsa demek ki herkes satabilir. Peki ben buradaki senaryoda bu arkadaşın dükkanına geldim. Ürün burada. Ürünün renkleri var. Ürünün diğer fontları var. Burada diğer large, medium ve small bölümü var. Burada size söylemem gereken bir şey var. Facebook şu an ürünlerinizi listelerken arkadaşlar Amerika haricinde İngiltere üzerinde yapıyorsanız varyasyon olarak yüklemenize izin vermiyor. Benim size tavsiyem bu ürünleri farklı farklı şekilde yükleyebilirsiniz. Yani buradaki anlatmaya çalıştığım ilk üründe örnek veriyorum. Solid Black'i seçeceksiniz. Şu an ben onu seçtim. Tıklıyorum. Geldim buraya. Ürün fotoğrafları, bilgileri gelecek. Tekrar extension'a bir daha tıklıyorum arkadaşlar ve bu şekilde açıklamalar ve diğer bilgiler Facebook'a geldi. Bundan sonra tekrar ben geri gidiyorum Etsy'ye ve Etsy'den ondan sonra ikinci seçeneği seçiyorum. İkinci seçeneği seçtikten sonra yine eğer buradaki her şey okey ise sizin için arkadaşlar, ya da ben şuradaki senaryoda sadece random bırakıyorum. Tekrar tıklıyorum. Bilgiler direkt yine Facebook Marketplace'e gidiyor arkadaşlar ve bu şekilde sayfayı yenileyelim. Ürünlerimi yüklemiş oluyorum. Eğer çok daha detaylı şey yapmak isterseniz de açıklamalar kısmında ürünün bilgilerine sizler girebilirsiniz. Yani burada varyasyon seçenekleri var ya da farklı seçenekler var. Ya da hiç uğraşmam diyorsanız, eğer üşengeçseniz şurada arkadaşlar şu şekilde daha demin çıkan ekran kaydını böyle kayıt alırsınız. Fotoğraf olarak da buraya ekstradan yüklersiniz indirip ve bu şekilde Etsy'de inanılmaz derecede Etsy üzerinden dropshipping yapıp Facebook'ta satabilirsiniz. Bence gerçekten ama gerçekten eRank sizlere inanılmaz derecede avantajlar sağlıyor ve en güzel yanlarından bir tanesi, bakın arkadaşlar şu an eBay'de, Amazon'da, Etsy'de insanlar harıl harıl neler arıyor. Bu videoyu izleyin arkadaşlar. Lütfen bu videodan bazı şeyler alın. Gerçekten ama gerçekten şu an insanlar ne aradığını ve ne satılması istediğini bakarsınız. Buradan Amazon'a gelin. Amazon'dan ürünlerinizi arkadaşlar. Şu an ne dedi bize? Amazon'da en çok aranan şeylerden bir tanesi iPhone 12 case. Ne oluyor? Burada trendlerde inanılmaz derecede çıkıyor. Hemen Google'a gidin, Amazon'dan iPhone 12 case satın. eBay'de gaming PC inanılmaz araştırılıyor. PS4, Auto, Hot Wheels, Xbox, PC. Bakın arkadaşlar neler satacağınız belli.
Burada da aynı şekilde Etsy'de ve diğer büyük platformlarda şu ürünler. Şimdi sizin yapmanız gereken tek şey wall decor keywords'ı Etsy'de araştırılıyorsa ya da earning ya da Halloween decor, artık ne araştırılıyorsa bu bilgileri arkadaşlar kesinlikle kesinlikle listeleyin. Ama tekrar burada dediği gibi trademark'a çok dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Facebook için değil ama burada eğer Amazon ya da Etsy platformlarında satıyorsunuz ama tekrar dikkat etmeniz gereken şeylerin olduğunu da unutmamanız gerekiyor. Dedikten sonra artık ne satacağınızı biliyorsunuz. Akın Baba yazılımına hala henüz kayıt olmadıysanız aşağıda linklerini paylaşıyorum arkadaşlar. Sayfaya gelerek çok basit bir şekilde arkadaşlar burada sign up bölümüne tıklayacaksınız. Sign up bölümüne tıkladıktan sonra buradaki button'a basın. Orada subscription bölümü var. Buradan abone olduğunuz takdirde aylık sizlere hemen mail kutusuna bir mail gelecek. Gelen maildeki token bilgilerinizi girdiğinizde ve size özel Telegram grubu var arkadaşlar. Gruba katılın. Herhangi bir sorunuz varsa bizler 7/24 sizlere canlı destekte yardımcı da oluyoruz. Ayrıca böyle güzel satan ürünleri de o gruplarda sizler için paylaşmaya çalışacağız. Peki Facebook Dropshipping hakkında ne düşünüyorsunuz? Kaç tane satış yaptınız ve nasıl gidiyor ve böyle ürünleri araştırırken sizler nasıl taktikler kullanıyorsunuz? Yorumlarınızı gerçekten çok merak ediyorum arkadaşlar. Aşağıda açıklamalar kısmında bu yazarsanız bizler de sizlerin yönergesiyle yeni videolar gösterebiliriz. Ayrıca sosyal medya hesaplarımızda sorularınız olursa lütfen bizlere dijitalmarketmentoring.com sayfamızdan ulaşabilir. Etsy, Amazon, eBay ve farklı platformlar hakkında eğitim almak isterseniz de sizler için sunmuş olduğumuz hizmetlere bakabilirsiniz dedikten sonra vaktinizi ayırdığınız için çok teşekkür ederim. Artık satış yapma zamanı, hemen bir an önce yola koyulun arkadaşlar ve aksiyona geçin. Çünkü başarı sadece siz harekete geçtiğinizde sizin yanınıza gelecektir. Önümüzdeki videoda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşçakalın.